Hocam bak bu sefer bizi kıyma aman diyeyim ha. Hocam bu sefer
Çekiyor musun? Penaltılar çektin, bitti mi? Burak.
O bitti.
Ha, o, iyi, tamam.
Yeni
İyi, süper, tamam. İyi yapmışsın. Otur koçum, gel buraya otur. Gel arkadaşlar otur. Evet, evet Ayaz. Evet Ayaz, sen de oğlum, sen de Emir geç içeri. Go.
Sabri bırak bırak.
Sabri bırak, offside oğlum. Çık lan, çık lan, çık. Sabri beni dinle. Aferin Efe, evet. Dön yerine dön. Topa dön. Ege topa dön koçum. Ayaz yaptırma oğlum.
Emir biraz öne doğru.
Kaleci ne lan böyle? Kaleci ne lan hocam?
Emir, Emir, Emir gel buraya, kapat burayı. Bu tarafı, bu tarafı kapat.
Evet, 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 evet Ayaz. Evet, evet.
Hadi be Ayaz.
Aferin Emir. Evet bizde, evet. Evet al Emir, Emir. Ne verdi ya?
Emir arkana bırak.
Nereye geldik ya? Aferin Egemen, terse dur. Alpi hadi artık yine oyna ya. Evet Ege. Evet Alpi, Alpi sen de Alpi. Alpi sen de koçum, Alpi sen de. Emir evet devam et. Ayaz kontrol nerede ya? Ali, İbo yerine geç oğlum. İbo sana geliyor. Evet Sabri. Evet Sabri bu. Geldi Emir neredesin?
Egemen yardıma. Yap ortamı yap.
Evet Ayaz sen de Ayaz.
Ali Salih gir arka direğe Ali Salih. Hadi Mete.
Şut. Ayaz gel.
Sen de Ömer tekte.
Oyna oyna evet. At terse.
Bir daha Ömer. Ömer sen de
Haydi Emir, haydi Emir, haydi Emir, haydi. Hocam.
Aman gençler. Evet, o kadar da olmasın yani. Geri geri geri. Evet, evet, evet,
Hadi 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 hadi.
Pas nerede? Kim var? İşte. Ya top niye istemiyoruz ya? Uzun, Sabri. Alpi istesene Alpi. Sark arkaya, sark. Sakin ol, çıksın, sakin ol. İbo, al elini oğlum, al elini. Allah'ım yarabbim, beni dinlemediler, nefret ediyorum ya. Kapat, Sabri. Kapat oğlum arayı. Uzun. Haydi Efe. Ayaz koşu yap.
Hadi lan.
İyi
Aferin Alpi.
Nereden gördün ya?
Lan kaleci.
Egemen arkanda, Egemen, Egemen.
Aha.
Tut be. Ayaz.
Ver pasını öne.
Evet köşeye Ege, evet. Ayakta görmüyor. Ayakta görmüyor. Evet vuralım topa.
Hadi be.
Dön bakayım Emir'cim. Evet Emir, evet Emir. Evet dön bakalım Egemen. Haydi Alpi oyuna gir artık.
Kullan Ömer.
Emir, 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 oran.
Ömer oyna buraya. Aras gelsene.
Evet Efe, evet Efe, haydi Efe koçum, evet. Ayaz koşu yap. Evet.
Vur lan, vur lan.
Sık. Sık oğlum ya. Sık.
Şut. Şut.
Sakin ol.
Ali Selim
Sakin ol.
Lan oğlum bırak lan.
Çıkıyor oğlum.
Baskı.
Hadi bakayım hadi. Ege. Ege haydi. Biraz aksiyona gir.
Kaldır arkadaşını. Kaldır Aras. Hocam kalkma hocam.
Evet, evet Efe.
Hadi be Efe. Evet lan hadi be Ege.
Koşu yap. Kafanı kaldır. Ege kafanı kaldır.
Ne yaptı lan? Bir daha, bir daha. At be, at Emir be.
Ya İbo. İbo.
Ali bırakma. Sabri.
Sabri devam et.
Sabri. Ha oğlum.
Sür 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 sür. Oyna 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 oyna. Arkaya gel, arkaya, arkaya. Evet, he. Evet orada da.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne dedin sen ya?
<laughs> Ne bileyim abi. Sen gittin bana kaldı.
Eyvah, alayım mı?
Ali kaleyi bulsun yüksek. Oğlum biraz geri.
Şarjı tam bunun. Çıkarmışım şarjı, takayım mı?
Tak tak, ben düşüreceğim diye şey yaptım ya.
Dur lan. Hızlıca takalım.
Ege al ters hemen. Ters Emir, terste kal Emir. Aferin Sabri.
Abi şunu ver abi, <laughs> eyleme. Allah razı olsun.
Ya hadi Alpi.
Gol olmadı mı lan?
Hadi lan Emir. Egemen bırakma Egemen.
Ali. Aferin. Aferin oğlum, bravo. Olsun olsun olsun. Sakin. Ali sakin Ali. Ali bırak bırak.
Ali yerleş. Ali yerleş yerine oğlum.
Adam al, adam al, evet. Esas bize faul hocam ya. Bize faul var ya. Çocuk topa bizimki vuruyor zaten. Adam al, adam al. Önünü al. Alpo, Alpo, Alpo. Sola sola açığa oğlum. Açığa lan, açığa.
Sola atın lan sola. Evet be.
Evet Alpi.
Sola.
Ay bir daha lan gelsin.
Hadi Alpi.
Vur Emir, vur. Gol be! Aferin oğlum. Aferin be.
Çektin değil mi lan?
Emir. Aferin oğlum be. Basri Ali. Konuşun konuşun. Ha? Çok iyi vurdu aferin.
Onun benzeri.
Tamam adam konuş konuş.
Daha güçlü, daha güçlü.
Evet be. Hadi Efe, aferin Efe. Sakin sakin kaleye.
Evet Alpi iste Alpi.
Yaklaş be, yaklaş.
Haydi Alpi.
Bırakma oğlum, bırakma. Bırakma lan. Lan
Abi güzel. Arif abi sen zahmet vallahi şu çok şu.
Yok, çok narin. Sen mesela 10 gitmiyorum diye dokunmuyor.
Şey ya.
Ulan göbek!
Sabri neredesin Sabri?
Çık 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 çık! Aferin Ali.
Evet lan, çok güzel lan.
Aç kanalı, açıyor açıyor açıyor. Aferin. Ah.
Hadi be.
Hocam hey! Hocam itmeyi görmüyor mu lan?
Yerini kaybetme.
Hadi. Hadi hadi. Kim?
Ege atlama Ege, evet.
Bırak kale kale.
Sakin.
Kale al oğlum al. Sakin sakin elini al.
Elini al.
Aferin be.
Aferin be. Aferin be.
Çık Emir, çık Emir git. Ah. Olsun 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 hadi.
Biraz
Oturma da yani istersen.
ayağını da.
Alo. Aleykümselam. Ha buyur kardeşim. İyi vallahi oynuyoruz bakalım daha ya. Ya iyi bizim Anadolu Gücü işte var, bir de Afyon var ya. Afyonspor lan Ege'de var. Ege'yle penaltılarda hani puanlar falan her şey aynıydı. Ege'yle puanlar şeyde penaltılarda şey yaptı işte, penaltılarda elendi. Ege çıktı. Şimdi hani yarı final final muhabbet olacak yani. Aynen aynen. İyi vallahi iyiydi maşallah. Videoları izlersin artık. Aynen aynen. Şeyler Hüseyin paylaşıyor ya. Hüseyin paylaşıyor. Şeyden YouTube kanalı var Webinok diye. Yine bakarız da. Ben sana yine gösteririm. Webinok diye YouTube kanalı var. Orada bütün maçları canlı yayınlıyor. Yani canlı derken maçtan sonra evde yüklüyor. Ya iyi yani. Maşallah maşallah. Yani gözü kadar. O çok hoşuma gidiyor onun. Yani hepsi bizimkiler bile bazen öyle öyle şey oluyor. Hani sapıtıyor, anladın mı? Tamam tamam öyle. Haber ararız zaten, sıkıntı yok. Tamam kardeşim, inşallah inşallah.
Ali.
Ali çok gittin be. Ali Kerem bak çok gidiyorsun, arkana bak.
Arkaya bak.
Aman lan çizgi oynayalım.
Bak adam alın.
Nereye olan oynama.
Haydi Alpi.
Hadi hadi.
Evet Alpi.
Abo geçti.
Oo.
Tek oğlum tek.
Lan vur lan. Lan bir vur Efe be. Bırakma Efe, bırakma Efe. Aferin oğlum bak.
Hadi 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 döndük.
Mehmet öne git biraz Mehmet. Mehmet.
Bitti mi?
Mehmet.
İlk yarı.
Öne git öne. Mete. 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 Ya Mete.
Kim istiyordu su?
Şey gibi.
Hadi Ayaz. Çocuklar abi lan. Neyse galiba yapacak bir şey yok. Ya aslında veriyorlar ya. Birimiz gidip alsa.
Ne maçı? Yarı final.
Yarı final ha.
Final.
Şey demiş hocam.
Hocam farkında değil ya.
Eyvah eyvah. Atlama.
Faul var hocam, faul var hocam.
Vur vur Pol hoca. Ali atlama.
Alp hocam. Alp hocam. Destek ya Veli.
Yürüyorlar ya, yürüyorlar ya.
Alp hocam. Alp hocam.
Allah Allah.
Senin abi bitiyor. Ya Veli.
Kimin yerine aldı Veli'yi ya? Egemen mi çıktı?
Gol var lan orada.
Gol var tabii ya.
Bas bas.
Bu da vurdu.
Eyvah. Aferin lan.
Aferin be kale.
Aferin ya.
Aferin be. Yemin ediyorum harika tuttu ha. Tekrar o, tekrar o.
Hızlı hızlı açı açı Apo.
Of hadi lan, evet.
Ay.
Bağla bağla bağla.
Bir daha. Aferin Sabri.
Aferin Sabri.
Hızlı hızlı abi hızlı.
Aferin. Bu taraf hadi boşluk. İşte rahat ol. Bak aynı yerde oynuyorsunuz oğlum. Biraz git Ali.
Hadi Alpi dön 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 dön. Alpi dön tamam dön.
Efe senin oğlum.
Hocam çarptıydı ya.
Bastır.
Kale.
Kaleci arka tarafından konuşacağım diye bazen de akıllı kalıyor.
Ya şunu konuşturmayın ya arka tarafına ya. Mehmet şu arka tarafı uyar ya.
Bizim çocuklara oradan al. Şu köşeye doğru götür.
Bak bak.
Lan kaleci.
Devam et devam et.
Alpi hadi koçum Alpi. Ya Veli.
Aferin Ali.
Dön dön.
Hava topuna gir. Ya Veli. Ya Veli.
La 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 la.
Aman.
Evet Ayaz, Ayaz sıkıştır.
Kale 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 kale.
İbo al elini.
Kale. Aferin be.
Evet Ayaz koşu yap oğlum kenarlara.
Evet.
Hoca toplu Ali.
Saçma bir şekilde önünde kalıyor.
Ya. Egemen nasıl ha? Egemen iyi misin paşa?
Hadi Egemen.
Bir çalış bakayım. Haydi Alpi. Ora tehlikesiz bize. Alpi. Ora tehlikesiz bize.
İyi ya.
Tamam şimdi ara batını yemeğe geliyorlar. Gel Mustafa, al eline abi madalyaları.
Nasıl oldun koçum?
Al bir eline bir 30 tane madalya falan.
Nasıl oldun?
Evet Vitra gelin hemen madalya törenine.
Bak dayanacağım 15 dakika var.
Hadi.
Tamam bak.
Ali atlama. Aferin. Ali bas. Hoca bastı hoca. Ay.
Evet Veli.
Hocam basıyor lan.
Veli. Gel buraya. Gel gel. Gel. Evet. Şey at oraya. Emir'i yine sağa at.
Emir'i köşeye at.
Gel buraya. Gel oraya otur. Kendine gel bakayım.
Hadi be Ayaz.
Herkes çalışıyor.
Dön dön dön.
Hani
Yürümeyeceksin, yürümeyeceksin.
olmaz. İdare etmek yok. İdareyi burada yapacağız. Hocam orayı tut ya. O tarafı tut sen ha. Şey Sabri ile Ali devamlı uyaran ver.
Ali yaklaş yaklaş.
Egemen terse gel. Alpi aç. Alpi aç.
Açıl Alpay. Ah.
Hadi Fatih. Hadi oğlum.
Tamam boy zorlama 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 zorlama.
Tamam tamam tamam. Tamam Fatih. Çok güzel oldu.
Sen de kamerayı unutmayın bari. Arka arka. Ay Sabri.
Sabri. Evet evet Sabri. İbo elini al.
Kale.
Evet yap bakayım. Ya İbrahim. At oğlum ileri biraz.
Ali atlama Ali. At.
Çak.
Aferin be.
Aferin Sabri.
Aferin be.
Aferin.
Aferin oğlum.
Alperen. Şey Alparslan.
İki tane üst üste yaptılar.
Kafa topuna.
Aferin be. Adam al, adam al, adam al.
Alparslan. Kafa topuna Alparslan. Ya İbrahim.
Adam al, yerleş.
İbo yerinde kal İbrahim. Yerinde kal. İbrahim. Ya arkada kim var ya? Hey!
Yerleş.
Uzaklaştır Emir. Ege uzaklaştır.
Hadi be Egemen.
Ege uzaklaştır.
Hadi be Egemen.
Alpi var.
Evet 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 evet.
Abi.
Alpi.
Ay.
Bir daha bir tık daha yapsa.
Ah Egemen ya. Bir ya.
Ali atlama Ali.
Destek Alpi. Egemen destek.
Çıktı çıktı güzel.
Ali bırak sen. Lan bırak sen lan.
Yazık.
Alp. Ah.
Evet. Hadi be.
Devam devam devam. Aferin.
Alparslan kafa topuna gir. Kafa topuna. Arka direkte kim var? Evet. Egemen adam al Efe. Gir içeri oğlum. Aksiyona gir ya Ege.
Oğlum arka boş lan. Arka boş. Lan oğlum.
Ya İbrahim.
Aman lan.
Ya niye yerleşmiyor arkaya kimse, bak bu önlere toplanıyor ya.
Sakin ol. Alpi oyna dön. Alpi oyna dön. Kal burada bak görsün seni. Evet İbo. İbo. Ya İbo.
Hızlı hızlı hızlı.
Duyuyor musun beni?
Offside. Tek tek tek. Efe tek, Efe tek, Efe tek.
Alırım bak oyundan. Bana bak.
Efe vur.
Sabri tek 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 tek.
Tek tek tek.
Bekleme Sabri. Bizde. Rahat ol. Bizde.
Bırak Sabri, bırak Sabri.
Efe, Efe sal oğlum. Sal Efe.
Tek tek.
Efe sal.
Aferin be. Hadi Emir.
Evet Emir. Ayaz offside yapıyor.
Ayaz offside.
Sabri. Sabri. Niye vurmuyorsun topa? Niye çıkmıyorsun? Lan oğlum.
Sakin ol. Emir sen de koçum. Emir sen de.
Bir şey demeye de gelmiyor.
Kaç attık? Sabri hadi koçum hadi.
Lan çık lan.
Ege.
Ali çok çıkma Ali.
Ege. Ege. Ege.
Ali. Hadi abi ol.
Hani beni dinle. Hakemin orada. Hakemin orada. Gitme. Gitme. Ya Egemen.
Bak 8'e kilitleyin ha şu 8'e.
Gitme oğlum gitme.
8'e yakın oyna Sabri. 8 numara lan.
Yap tersi.
Hadi ya. Hadi gözünü seveyim. Hadi aslanlarım.
Lan bu ikiyi ataydık.
Ege dönenler sende aslanım.
İkiyi bir ataydık da rahatlayaydık ya.
Efe aç biraz, aç biraz.
Kaleciye bak.
Geriye gel, geriye gel biraz.
Hı? Ali!
Ali geriye, Ali geriye. Köşe. Evet Ayaz.
Sabri çıkma. Lan burada nereye gidiyorsun?
Tamam tamam.
Ya İbrahim.
Geldi ki.
Hadi lan.
Hadi be.
Hadi. Hadi. Alparslan koş. Koş.
Yerleş yerleş. Yerleş bak yerleş yerleş.
Alpi, Alpi, Alpi devam.
Açılmayın fazla.
Dur dur dur.
Egemen sana gelecek Egemen. Egemen. Egemen beni dinle. Beni sadece beni dinle. Sana gelecek top.
Ali.
Biraz yerleş Egemen, geriye yerleş Egemen.
Ya destek nerede ya Alpi? Egemen, Egemen. Ege!
Aferin lan oğlum.
Devam et.
Aferin lan bacaksız.
Hadi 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 hadi. Bir de taca oraya daha iyi. <laughs>
Evet, hava topuna gir bakayım. İbrahim öne gitme, ortada kal.
Arkaya Hüseyin, arkaya söyle. Arka boş bak.
Arka bak, arka, arka Ali, arka.
Arka!
Ya Emir arka, Efe. Ya Efe izliyorsun ya.
Aferin be. Hadi lan bir çık lan.
Lan oğlum.
Lan 3 kişisiniz lan. Tamam.
Sakin, aferin lan.
Aferin be. Kaleciye bak be.
Yürü yürü yürü.
Hadi.
Yürü korkma yürü.
Ayaz bitir onu.
Ayaz hızlı.
Korkma. Yürü. Aferin.
Ne oldu lan?
Çıkarma.
Kale, kale, kale.
Şapkanı tüküreyim senin ya.
Olur olur Fatih, Fatih devam de, devam de.
Hadi bakayım hey.
Hadi hadi de.
İbo! İbo kalk İbo!
Olur de.
İbo kalk hadi. Düşme.
Kaleciden yana bir gözümüz
Hala şapkan bir şey var elinde ya. Hadi bakayım hey.
Düşme düşme. Hadi düşme.
Ya İbrahim at topu oğlum. Ne kadar bozuk koordinasyonu ya.
Oynadın.
Oğlum oynasana Ayaz. Yapsana santranı.
Ya düşme düşme. Bir şey yok, düşme, devam et. Kaç kişiler hocam bunlar ya?
Hey Ege Ege. Alparslan direkt koşuyor.
Alparslan. Ege. Ege. Lan Ege.
Ege.
Alparslan uç. Alparslan uç. Ah.
Alp oraya gir biraz.
Hadi Alp'im hadi be oğlum be. Devam et oğlum.
Evet Ege.
Aferin be oğlum.
Götür lan Ege.
Bak bomboş bomboş bomboş. Ya oynama artık. Oynama be oğlum be.
Allah'ım yarabbim.
Oynama be aslan oğlum ya. Oynama. Biraz yaklaşın çocuklar.
Alparslan, Emir gel oğlum. Gel biraz geriye. Yaslan geriye. Geriye yaslan. Alpo biraz gel bakayım şöyle. Alpo gel şöyle geriye.
Ya şunu kaldır lan.
Oğlum geriye gel.
Hüseyin şunu kaldır lan. Tek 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 tek.
Evet hadi.
Hadi Ayaz.
Hadi Ayaz. Evet Emir.
Hocam faul. Ha.
Aha Alpi.
Alpi Alpi.
Alpi.
Hayır hayır.
Hayır. Konuşma.
Hadi gel. İnşallah hocam. <laughs> Hadi Alpi.
Alparslan
Alpi kaleyi tuttur.
Ya git ya Emir. Kalenin önüne.
İçeri girin oğlum, içeri gir. Karambol olur, gir be.
Kaleye git.
Hadi. Çok gitti be. Dön dön dön. Topa dön topa.
Hadi Alparslan hadi.
Hadi Alpi hadi. Hadi oğlum hadi aslanım hadi.
Ege biraz geriye gel. Ege biraz geri.
Oğlum arka boş.
Ege ben geri gel biraz.
Ali.
Ege ben. Geri gel.
Yaklaş. Hızlı. Hadi. Hızlı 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 hızlı. Hı. Çekil abi. Atlama atlama atlama.
Bak arkaya bak arkaya.
Vallahi ağzım yüzüm kırdı bağıracağım diye.
Allah razı olsun. Ahmet. Çık Ahmet çık. Çık Çağlar çık.
Hey!
Alpi, Alpi.
Çağlar'la oyna.
Alpi. Alparslan al oğlum. Al uzun Alparslan. Alparslan. Al vur hemen.
Emir, Emir.
Mustafa.
Ne oldu şimdi?
1-1.
Bunlar niye seviniyor?
Penaltılar.
Eyvah valla.
Boktan lan adam, boktan gol yersin.
Eyvah valla. Hiç sevmedim. Alim etme. Valla.
Boktan gol yedik. Vallahi billahi boktan gol yedik.
Sağlam, sakin.
Bir kere de bizim yüzümüze la hadi.
Aferin.
Aferin Alpi.
İbrahim şimdi göster hadi.
İbrahim alacak lan bu.
Bence de var inşallah.
Penaltılar İbrahim alacak inşallah.
İbrahim telafi edecek şimdi.
Hadi İbo, hadi İbo.
İbo telafi edecek.
Dur ne diyor bu? Hadi be atla oğlum atla lan.
Aferin bayağı.
Aferin aferin Ayaz.
Çok temiz.
Bizi alırsın hocam.
Çok temizdi be.
Valla ben şundan korkuyorum
2-1'den penaltılar.
Oraya kadar.
Ha?
2-1.
Ya ben hadi İbo bismillahirrahmanirrahim. Oy! Sakin sakin.
Aman. Atarsak bitiyor mu lan?
Yok lan.
Yok atarsa onlar kaçırırsa bitiyor.
Öyle mi?
Niye?
Egemen sakin.
2-1. Atarsak bitiyor.
Yok lan daha değil.
3'te bitiyor mu?
Öyle mi? Ay! Hadi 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 kalk kalk. Çok köşeye vurdu ama ya. Köşeye vurdu.
Hadi artık son maç.
<laughs> Hocam ayağınıza sağlık.